Herkese merhaba arkadaşlar. Kodlama Günlüğüm kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Draw nokta i o uygulamasını inceleyeceğiz. Bu uygulama görsel olarak çekici ve kullanıcı dostu bir arayüzle donatılmış güçlü bir diyagram oluşturma aracıdır. İş akışları, akış şemaları, organizasyon diyagramları ve daha bir pek çok türde e, diyagramlar oluşturmak için idealdir. Hem temel hem de gelişmiş düzeyde kullanıcılara hitap ederken özelleştirilebilir. Özellikleri ve kolay paylaşım seçenekleriyle işbirliği içinde çalışmak için mükemmel bir platform sunar. Bu araç, karmaşık fikirleri basit ve anlaşılır bir şekilde görselleştirmek isteyen herkes için harika bir çözümdür. Bu uygulamayı hemen e, Google'a Draw nokta i o yazıp indir dedikten sonra ücretsiz bir şekilde hemen indirebilirsiniz. Bu uygulama e, çok güzel gerçekten, çünkü eğer e, algoritmalarla falan da uğraşıyorsanız çok kolay bir şekilde diyagram yapabilirsiniz, tablo yapabilirsiniz, algoritmalar yapabilirsiniz. Zaten şimdi göstereceğim size. İndirdikten sonra zaten sizi e, açtığınız uygulamayı böyle bir şey karşılıyor. Ya isterseniz önceki mevcut diyagramınızı açabiliyorsunuz ya da yeni diyagram oluşturabiliyorsunuz. Biz şimdi hemen yeni diyagram oluşturalım. Burada size zaten soruyor. Boş diyagram mı istersiniz? Sınıf diyagram mı? Akım şeması mı? Burada bir sürü seçenek var. Siz hangisini isterseniz bunu seçiyorsunuz. Burada da bakın bir sürü şeyler var. İsterseniz böyle tablolar da yapabiliyorsunuz. Çizelgeler yapabiliyorsunuz. Burada daha kapsamlı işler de yapabiliyorsunuz gördüğünüz üzere. Burada bakıyorum. Mühendislikle ilgili üç tane yine var. Akış şemaları var. Böyle bir sürü akış şeması yapabilirsiniz. Haritalar yapabilirsiniz. Network açısından da işler yapabilirsiniz. Diğer kısmında da böyle şablonlar var. Böyle çok güzel şablonlar var. Böyle özellikle dersler içinde kullanabileceğiniz şablonlar. Yazılım açısından böyle şablonlarımız var yine. Tables kısmında da böyle şablonlarımız var. Bu tarz bir sürü şablonlar var. Böyle şablonlar da var bakın. Böyle Venn şeması ile ilgili şablonlar. Bir sürü açıdan kullanılabilen bir platform bu. Mesela bir tane Venn şeması oluşturalım. Gördüğünüz üzere buraya istediğinizi yazabiliyorsunuz. İstersen bunu silebiliyorum. İstediğinizi yapabiliyorsunuz yani. Siz burada özgürsünüz dediğim gibi. Ha yok ben normal şema çizeceğim diye diyeceksiniz mesela. Boş diyagram oluşturacağım diyeceksiniz. O zaman burada seçeneklerimiz var gördüğünüz gibi. Bunlardan istediklerinizi ekleyerek algoritma, diyagram, o an ne işinize lazımsa bunları oluşturabiliyorsunuz. Böyle. Zaten birleştiriyorsunuz mesela. Kolay bir şekilde kullanılan bir platform.
Bunları yazı yazması da oldukça kolay. Mesela kodlama günlüğüm diyeyim. Böyle aşağı inmek istiyorum. Böyle hemen indim. İşte burayı da aynı şekilde. Şu an örnek veriyorum. Böyle diyebiliyoruz. İstersek bunu kopyalıyoruz. Buraya hemen bir yapıştırabiliyoruz. Böyle bir sürü seçeneklerimiz var. Şöyle yapalım. Bunları istediğimiz boyutta bu şekilde büyütüp bu şekilde de küçültebiliyoruz. Burada baktığımızda kesiyoruz, siliyoruz. O özelliklerimiz var. Düzenle kısmımıza bakıyoruz. Buralarda böyle normal klasik şeyler yazıyor. Çok da bir şey yazmıyor. Eğer isterseniz kuş bakışı da bakabiliyorsunuz. Şuradan. Şuraya hemen geliyor. Daha fazla şekil kısmına tıklıyorum yine. Bakın burada bu tarz şekiller de var. Şöyle bir geri döneyim. Daha fazla şekile tıklıyorum. Ne istediğinizi buradan seçebiliyorsunuz. Sadece işte algoritma içinde mesela gülen yüz yapmak istiyorsunuz. Bunu uygulayabiliyorsunuz. Buraya seçebiliyorsunuz. Burada böyle insan figürlerimiz de var. Bu şekilde bir insan şeklimiz daha var. Burada bakın az önceki gösterdiğimiz bunları böyle ikon olarak ekleyebiliyorsunuz. Ha yok, ben algoritma yapmayacağım. Ben bir tablo yapmak istiyorum. Burada yapabilir miyim derseniz tabii ki de yapabilirsiniz. Hemen onu da göstereyim. Böyle bir tablo buradan seçip bununla işte istediğinizi böyle başlıklar buraya yazıp sonra buraya da maddelerinizi kolaylıkla yazabilirsiniz. Ya da yok ben tablo değil başka ne yapabileceğinizi size gösteriyorum. Bu tarz şemalar oluşturmak istiyorum derseniz bunları da kolaylıkla size yaptırıyor. Şunu da şuraya koyalım. Başka gösterecek yani bir sürü seçeneği var dediğim gibi bu uygulamanın. En çok algoritma yapımında, diyagram oluşturmada kullanılıyor bu.
Buradan mesela D'ye bastığınızda dikdörtgen, E'ye bastığınızda hemen deneyelim. D'ye bastığımda bana bir dikdörtgen veriyor. E, E, F'ye bastığımda elips, C'ye bastığımda çizgi, S'ye basıyorum not. Hemen deneyelim. Evet, böyle bir not kısmımız çıktı. Buraya notlarımızı güzelce alabiliyoruz. Metin yazmak istersek A, serbest çizim yapmak istersek X. Serbest çizimde şu oluyor. Böyle karalayabiliyorum. Yani yazmak istediğim her şeyi yazabiliyorum. Bu da bu işe yarıyor. Bu uygulama bu şekilde. Gerçekten ihtiyacınıza yarayacağını düşündüğüm için bu videoyu çektim. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.